Cümleten selamünaleyküm. Yalnız Avcı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz iki bin yirmi dört Yivsiz Av Tüfeği nasıl alınır? Gereken belgeler nedir? Gereken evraklar nedir? Nedir? Nereye hangi parayı yatırmamız lazım? Gereken maddeler nedir? Onlardan bahsedeceğim. Bunun dokuz tane maddesi var. Birazdan sayacağım. Ee, bugün yivsiz av tüfeğinden bahsedeceğiz. Nasıl alınıp, <clears throat> nasıl satın alma belgesi çıkarıldığına. Daha sonra videonun yorumlar kısmında belirtirseniz yivli av tüfeği satın alma belgesi, yani taşıma, taşıma olarak da nasıl alınacağı, bulundurma olarak da nasıl alınacağı, tabanca bulundurma nasıl alınır, tabanca taşıma nasıl alınır, kuru sıkı nasıl alınır, havalı tüfek nasıl alınır gibi o, o videolarda çekeriz yani onlarda sorun yok. Videonun yorumlar kısmında burada anlatacağım şeylerden kafanızdan bir şeye takılırsa onu da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi burada dokuz tane maddemiz var. Bu biraz şey uzun olduğu için ben buraya not aldım. Birinci maddemiz kaymakamlık makamına dilekçe. İkinci maddemiz iki tane biyometrik fotoğraf. Üçüncü sabıka kaydı. Bunu E-Devlet üzerinden de alabilirsiniz. Dördüncü sağlık raporu. Ama bu sağlık raporu şöyle olacak. Yivsiz av tüfeği alabilir ibareli olacak. Beşinci maddemiz dört yüz yirmi dört lira beş yıllık ruhsatname harcı. Altıncısı dört yüz lira ruhsatname kart ücreti. Bu size sarı bir kart olarak gelecek. Ruhsat aldıktan sonra. O onun kart bedeli. Yedincisi vergi borcu yoktur belgesi. Bu beş bin liranın altındaki borcu yoktur şeylerden alabiliyorsunuz. Ama beş bin liranın üstündeysen alamıyorsunuz. Sekiz olarak kimlik fotokopisi önlü arkalı. Dokuz olarak da yarım kapaklı karton dosya. Bu şeffaf dosya da olur. Bu mavi dosyalar var ya. Onlardan da olur. O fark etmiyor yani. Birinci konumuz kaymakamlık makamına verilecek dilekçe. Bunun örneğini ben size videonun açıklamalar kısmında gösteririm. Orada var yani. Yani oraya eklerim. Ben Konya Meram'da yaşıyorum. Mesela Meram İlçe Kaymakamlık Müdürlüğü'nde yivsiz av tüfeği almak için gereğini arz ederim vesaire diye onun orada bir şeyi var yani. Onu kendinize göre şeyden değiştirirsiniz. Atıyorum Ankara Kızılay, ne bileyim İstanbul Bağcılar diye kendi kafanıza göre yani kendi bulunduğunuz il, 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 il ve ilçelerde yapabilirsiniz. Şimdi ikinci konuda tekrar ben size şeyden bulunurum. Bu ruhsatnameyi alabilmeniz için önceden e, jandarma bölgesinde oturuyorsanız jandarmadan şey almanız lazım. Randevu. Bu evrakların hepsini tamamladıktan sonra jandarmada E-Devlet üzerinde yivsiz av tüfeği randevusu oluşturma diye bir seçenek var. Oradan randevu oluşturacaksınız. Emniyet biriminde oturuyorsanız aynı şekilde E-Devlet'ten E, yivsiz av tüfeği silah satın alma vesairesi diye yazınca oradan emniyetten randevu almanız gerekiyor. Randevu almazsanız bütün evrakları topladınız. Oraya gittiniz, hiçbir işlem yapamazsınız. Yapmıyorlar yani. İkinci konumuz iki adet biyometrik fotoğraf. Bu vesikalık vesaire değil. altı ay içinde çekilmiş iki adet biyometrik fotoğraf. Bu ehliyetlerdeki, kimliklerdeki fotoğraflar var ya, onlardan. Üçüncü şeyimiz sabıka kaydı. Bu sabıka kaydı E-Devlet üzerinden alınabilir ama bunun şöyle bir şartı var. Bunu e, o E-Devlet üzerinde girdiğinizde silah ruhsatı diye orada kutu seçenek çıkacak. Ona yazacaksınız. Mesela orada diyecek ki e, belgenin verileceği yer, iş yeri çıkacak, özel çıkacak, ne bileyim kamu kuruluşu çıkacak, orası çıkacak. Oraya da emniyet müdürlüğü yazacaksınız. Vereceğiniz emniyet müdürlüğü ise ya da vereceğiniz jandarma ise oraya onu yazacaksınız. Şu an çıkıyor da olabilir. Tam emin değilim. Orada da sağlık e, şey diyorum, sağlık diyorum. Orada da silah ruhsatı diye onu yazacaksınız. Hani verileceği neden, verilme nedeniyle silah ruhsatı yazacaksınız. Dördüncü, sağlık raporu. Bunu da E-Devlet üzerinden önce ön sağlık formu doldurmanız lazım. Yani sağlık ocağında beklemezsiniz en azından. Bunu ben sağlık ocağından aldım. Bazı sağlık ocaklarında verilmiyor. Yani verilmiyor dediğim, doktor tam teşekküllü muayenesi olmadığı için sağlık ocakları e, devlet hastanesinde heyete gönderiyorlar. Şimdi orada komple bir heyetten giriyorsunuz. Heyet de size şu şeyi veriyorlar. Yivsiz av tüfeği alabilir ibareli diye size sağlık raporu veriyor. Ama sağlık ocaklarında da bakıyorlar. Hani şeyse o muayene ediliyor. Muayeneden geçerseniz sağlık ocağında da alabilirsiniz. Ee, devlet hastanesi olmak zorunda. Yani atıyorum ben devletten alamam deyip özel hastaneden alırsanız o geçmiyor yani. Onu söyleyeyim. Beşinci olaraktan dört yüz yirmi dört lira beş yıllık ruhsatname harcı. Bunu yatırıyorsunuz. beş senelik dört yüz yirmi dört T L. Buna her sene zam geliyor. Bilginiz olsun. Şu an iki bin yirmi dörtte ruhsatnameyi çıkardınız. Bugün dört yüz yirmi dört lira. on dokuz Şubat iki bin yirmi dörtte çekiyorum ben bunu. Buna her yıl başında trafik cezalarına vesaireye zam gelince buna da zam geliyor. Ha, bunu siz iki bin yirmi beşte ödemeyeceksiniz. iki bin yirmi altıda ödemeyeceksiniz. iki bin yirmi yedide ödemeyeceksiniz. iki bin yirmi sekizde ödemeyeceksiniz. iki bin yirmi dokuzda. Bu ruhsatlar beş seneliktir. Her beş senede değişir. Altıncı madde ruhsat dört yüz lira ruhsatname kart bedeli. Bu ruhsat size sarı böyle ehliyet gibi, kimlik gibi ama sarı şeklinde gelecek. Onun üstüne de ayrıyeten beş tane daha silah alabilirsiniz. Yivsiz av tüfeği. Orada arkada defter gibi şey var. Çizgileri var. beş tane şey var. beş tane de alabilirsiniz.
Yedinci olarak vergi borcu yoktur belgesi. Bu maliyeden de alınabilir. İsterseniz E-Devlet'ten de tekrar alabilirsiniz. Sekizinci olarak kimlik fotokopisi. Önlü arkalı. Bu da tamam. Yani herhangi bir fotokopiden çıkarttırabilirsiniz. Dokuz. Yarım kapaklı karton dosya. Bunu mavi dosya da olur. Yani bu karton kapaklı dosya kırmızı oluyor genelde. Bir tarafı şeffaf böyle gözüküyor. Bir tarafında karton var. Böyle üstüne kapanıyor. Adliyelerde falan bazı resmi kurumlarda onlardan var. Onlardan diyor. Ben mavi şeffaf dosyayla gittim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bazı yerlerde dilekçe istiyorlar, istemiyorlar. O değişebiliyor. Bazen karakolda yazabiliyorsunuz. Bunda da bilginiz olsun. Bu tür videolar gelmesini istiyorsanız videoyu çekeriz. Videoyu beğenin, yorum atın.